Merhaba. Bugün böyle bir gündü. Kendime böyle bir fit check yaptım. Sonra hemen bir kafeye gidiyorum. Nedense ışık hızında. Normalde böyle yazılı yapacaktım ama üşendim yazıları yazmaya. O yüzden böyle sesli atacağım. Arkadaşımla çok güzel bir Christmas, Christmas bu arada <laughs> kart yaptık. O yaptı daha doğrusu, ben onu izledim. Kendisi grafik tasarımı okuyor. Çok yetenekli maşallah. Tü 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 tü. Sonra işte ben de bir şeyler yaptım ama onu çekmemişim. Sonrasında böyle yakınlaştırmalı falan faş mekan. Burada mutlu yıllar yazıyor. Sonra ders çalışmaya geçiyorum. Ders çalışıyormuş gibi yapmıyorum. Ders çalıştım gerçekten bayağı. Sonrasında bayağı bayağı ders çalıştıktan sonra bir kahve alıyorum ve kahvede biraz zortluyorum. Kahveyi hiç beğenmedim. Öyle. Birazcık da pahalıydı zaten. Neyse, ders çalış Rukiye, çalış çalış, aferin, çalışmaya devam et. Arada böyle kameraya falan bakıyorum. Keşke daha çok kısaltsaydım buraları. Neyse. Full P D F'i yazıyı deftere geçiriyorum. Ben böyle ders çalışıyorum. Sen seversin sevmezsin. Beni ilgilendirmiyor. Sonrasında baya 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 ders çalıştıktan sonra artık bu kadar ders çalışmanın yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve asıl işimize, as-, asıl işimize, <laughs> asıl işimize geçiyoruz. Gratis'e gitmiştim ve böyle bir kalem aldım. Kendisi Beaulis'in Cherry rengi, numarasını bilmiyorum. Burada influencerlık taslıyorum birazcık. Saçmalama Rukiye, sen influencer değilsin, mal mal triplere girme. Sonra iPad'imin kamerasını açıyorum ve deniyorum. Çok güzel, çok beğeniyorum. Tam istediğim ton. Dudaklarımı am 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 yapıyorum. <laughs> Mal mal şeyler yapıyorum. Sonra hmm, bak yine yapıyorum Allah'ım. Yok ol Rukiye, yok ol. İğrenç sürüyorum. Taşırıyorum salak gibi. Yine am em yapıyorum. <laughs> Ve yine am em yapıyorum. <laughs> Ama burnum kaşınıyor. Aa, tamam Rukiye, kes şu em em artık. <laughs> Sonra bir ders çalıştığım yeri çekiyorum. Notlarımı çekiyorum. Kahvemi zoomluyorum. Zoomladım. Aferin. Sonra kahveyi içiyorum. İğrençti kahve. Bardağında da kulp yoktu zaten. Salak gibiydi. Neyse, burada kendim konuşuyorum zaten. Bay bay.
Çıkıyorum.
Yağmur yağıyor şansıma. Uh, hızlı bir çıkış yaptık. Yeter bu kadar. Daha bir öyle daha durağa on dakikalık yolum var. Onu yürüyeceğim. O yüzden erken çıktım. Bilmiyorum, belki e, şeye geçerim. Silüet var. Ben de orada devam ederim çalışmaya. Kafe güzeldi ama e, Kronotrop'a gelmiştim bu arada. Ama yani kahveleri beğenmedim. Çarpılacağım bu arada. <laughs> Tek beğenmeyen insan ben olabilirim.
Kahveleri beğenmedim arkadaşlar.
Kanka beğendim aslında da.
İstanbul'daki Kronotrop daha güzeldi.
Ee, benim hep içtiğim bir Tafinat var.
Konya'dakini hiç beğenmedim.
Yani öyle bir şey yoktu. De artıni beğenmedim.
Kes sesini cahil cahil kes.
Fiyatını da beğenmedim. Bunlar benim için geçerli sebepler ve ben şu an yolun ortasındayım.
Tefinat var benim bende.
Ben bir karşıdan karşıya geçeyim.
Evet, büyüyünce karşıdan karşıya geçmeyi öğrenecek.
Sonra görüşürüz. Bye.
Aferin, aferin. Yürü böyle mal mal yürü. Yürüyorum, yolu çekiyorum. Sonra yine yolu çek, ayağımı çekiyorum, yine ayağımı çekiyorum. Burada iğrenç bir espri yapıyorum.
Tehlikeliyim diyorum oğlum.
Aynen, çok tehlikelisin kanka.
Anlamıyor musun? Tehlike benim adım.
Aynen kanka, senin adın.
Sirenler kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Evet, dünyanın en keko insanıyım ben. Sirenler kırmızı mavi.
Kes, kes artık sesini gerizekalı Rukiye.
Ben bir şey yapmadım abi. Tamam. Yeter bu kadar aptallık.
Bence de yeter artık.
Yani İstanbul'daki Kronotrop'a gitmiştim. Ama arkadaşlar İstanbul'daki Kronotrop Karaköy'deki var yani.
Lan buradaki sesim niye böyle olmuş?
Ee, böyle kafeler sokağı gibi bir yer var.
<laughs> Ses çok derinden gelmiyor mu? Sanki konserdeymiş gibi.
Oraya gitmiştim. Yani orası çok güzel. Tasarım olarak vesaire. Yani ama ben gitmeyeli bayağı zam yapmışlar.
Sen kimsin lan? Kimsin kimsin? Bunu sen kıyaslayacak mısın?
Latte'yi de beğenmedim zaten.
Tasarım olarak vesaire.
Öyle yani ya. Artıni da beğenmedim. Ama güzel yani.
Hayatımda gördüğüm en büyük, en iğrenç arttı.
Ben de güzel seçim yapamadım yani. Anlamadım tam olarak kendimi de.
Abi hiç mi latte art yapmadın ya?
Seçimimi güzel yapamadım demek ki.
Mal gibiydi. Bir kalp yapmış gerizekalı.
Finali isteyenler durun.
Ada gibiydi. Denizin ortasındaki kara parçası gibiydi ya.
Şimdi foto çekeceğim. Aa, geldim bu arada şeye.
Bir zıkkıma benzemiyordu yani.
Adını durağa geldik. Sirenler kırmızı mavi.
Şu iğrenç espriyi bir daha yaparsam ağzıma burnuma dalacağım abi.
Tamam mı? İsviçre dünya markası gibi ya. Neyse bunlar galiba ceza yazıyorlar. Radar mı olmuşlar yani anlamadım. Ama radarda araba ters durması gerekiyor. Bu yan duruyor. Radar herhalde.
Evet, radar yüz bir.
Neyse. Bye. Sirenler kırmızı mavi.
Abi. Mal Rukiye.
Burada da böyle motorları falan çektim. Yolu çektim. Burası Zafer oluyor. Zafer'i çektim. Polisleri çektim. Bitti. Bay bay. Görüşürüz. Bye. Vlogları. Şurada polis beni görmüş lan resmen. Göz göze geliyoruz. Neyse. Diğer vloglarda bye. Görüşürüz. Bye.